Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerden gelen bir soruya cevap vermek için bu videoyu çekiyorum. Sorumuz şöyle. beş yıllık evliyim. Ailemde sürekli tartışmalar yaşanıyor. Tartışma esnasında eşim bana sürekli hakaret ediyor. Bu konuda ne yapabilirim? Eşime karşı nasıl davranabilirim? Arkadaşlar, ailelerde bazen tartışmalara fırsat vermek gerekir. Her tartışma kötü değildir. Bazı tartışmalar ailenin içindeki sorunu çözer, daha sonra geçireceği günleri daha mutlu, daha güzel şekilde geçirebilirler. Ama önemli olan burada tartışma esnasında tartışma kurallarına uyarak, eşler birbirinin hakkına saygı göstererek, hakaret etmeden adil bir şekilde tartışmayı yönetebilmektir. Ancak görülüyor ki arkadaşının anlattığı üzere eşinin öfke kontrolü zayıf olduğundan sürekli eşini hakaret ediyor. Böyle durumda ne yapmalı? bir. Eşiniz öfkeliyken onunla iletişime geçmeyin. Çünkü öfkeli insan tamamen hisleriyle hareket eder. Düşünen beyni aktif değildir. Hisleriyle hareket ettiği için sizi duymaz. Onunla iletişime geçmeye çalışmayın. iki. Eşiniz size bağırdı diye, hakaret etti diye sakın oturup ağlamayın. Üzülmeyin. Sizin üzülmeniz eşinizin hoşuna gider. Çünkü eşinizin zaten öfkelenmesi sizi üzmek içindir. Siz de ağladığınız zaman, üzüldüğünüz zaman hedefine ulaşmış olur. Daha sık şekilde öfkelenir, sizi üzmeye devam eder. üç. Eşiniz size bağırıyor diye siz de kalkıp ona bağırmayın. Size tabak fırlatıyor, siz de ona fırlatmayın. Böyle olduğu zaman da bakın, öfkelenen insan, onun kanunları orman kanunlarıdır. Yani ilkel kanunlarıdır. Bağırıp çağıracak, vurup kıracak. Siz de aynı şekilde ona bağırdığınız zaman ondan farkınız kalmaz. Ayrıca bu tartışma öyle boyuta varır ki kim güçlüyse o yener. Eşiniz bağırıyorsa sizin daha çok bağırmanız gerekir ki onu yenesiniz. Aksi halde de bir güçlü zayıfı ezmesi olur ki evlilikte de böyle güçlü zayıfı ezecek diye bir durum söz konusu değildir. Şimdi diyeceksiniz ki eşim öfkelendiği zaman bağırmayacağım. Eşim öfkelendiği zaman ağlamayacağım. Peki ne yapacağım? Eşiniz öfkelendiği zaman ona itfaiye usulü yöntemle yaklaşın. Nasıl mı? Mesela itfaiyeciler bir yangın haberi aldığı zaman ilk önce ne yaparlar? Hemen oraya gider, yangını söndürmeye çalışırlar. Yangın söndükten sonra yangını çıkan, yangını çıkaran nedenleri bulurlar. Bir daha yangın çıkmaması için tedbirler alırlar. Öfkelenen insana da aynı böyle davranacağız. Eşiniz çok öfkeli. Bağırıyor, çağırıyor, hakaret ediyor. Siz ne yapmalısınız? Birinci yöntem. Eşinize şunu söyleyin. Ben seni anlamak istiyorum ama böyle konuştuğun sürece anlayamıyorum. Lütfen biraz yavaş konuşabilir misiniz? Siz eşinize bunu söylediğiniz zaman eşiniz hisle hareket eden beyni düşünmeyle hareket etmeye başlayacak. Bir insan yavaş konuşarak bağırmadığı için de öfkesi gitgide azalacak. İkinci yöntem.
Eşiniz öfkeliyse ona şöyle söyleyin. Canım, senin böyle davranman beni çok üzüyor. Ben çok üzülüyorum. Sen biraz sakinleş. Bu olayı, bu konuyu daha sonra konuşalım deyin. O mekandan başka bir mekana geçin. Başka odaya gidin. Mutfağa gidin. Ama oradan mekan değiştirin yani. Aynı ortamda durmayın. Bundan sonra eşiniz sakinleştikten sonra oturun, adil bir şekilde konuları konuşun. Ama sen haklısın, ben haksızım bu şekilde değil. Adil bir şekilde konuşun. Bakın, ekonomistlerin uyguladıkları bir Stewart kanunu vardır. Burada bir ekonomist yatırım yapacağı zaman kendi güçlü yönlerini, zayıf yönlerini, nasıl yaparsa daha çok kâr edecek, ne yaparsa zarar edecek, oturur, konuşur, araştırır ve ona göre yatırım yapar. Evliliğin de psikolojik olarak böyle yönleri vardır. Eşler böyle durumda oturup konuşmalı. Önce kendini tanımalı. Benim güçlü yönlerim, zayıf yönlerim, eşimin güçlü yönleri, zayıf yönleri, ailemiz için yapması gerekenler, adil olan nedir? Bunları konuşup buna göre davranmaları, aileyi böyle yönetmelidirler ki o ailedeki öfke sorunu zamanla inşallah aşılabilsin. Ama bizim yaptığımız en büyük hata, yani evliliklerdeki krize neden olan, birbirine kırmaya neden olan en büyük hata, biz önce hislerimizle hareket ediyoruz, sonra düşünüyoruz. Yani olgun bir insanın yapması gereken dur, düşün, sonra hareket ettir. Ama biz ilk önce öfkeleniyoruz, daha sonra bunun yanlış olduğunu düşünüyoruz. Bundan dolayı da eşimizi de kırabiliyoruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki, güçlü insan rakibini yenen değil, öfkesine hakim olandır. Öfkemizi yönetmeyi bilmek, öfkemize hakim olabilmek ve daha mutlu bir evlilikler geçirebilmek temennisiyle.